Ey insanlar! Dinleyin ve diyeceklerimi akıllarınızda iyi tutun. Şunu iyi bilin ki Allah Azze ve Celle'nin öyle kulları vardır ki bu kullar kıyamet gününde peygamber olmadıkları halde, şehit olmadıkları halde Allah Azze ve Celle'ye olan yakınlıklarından dolayı, Allah Azze ve Celle'nin yanında olan değerlerinden dolayı peygamberler ve şehitler o kullara gıpta edecekler.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Sözlerimize şu şekilde başlayalım inşallah. Hiçbir gölgenin bulunmadığı, güneşin insanların başına iki mızrak boyu yaklaştırıldığı o dehşet verici mahşer gününde Rabbimizin arşının gölgesi altında gölgelenecek olan 6. sınıf insanlar bu dünya hayatındayken birbirlerini Allah için seven, ayrılmaları da buluşmaları da Allah için olan kimselerdir. Allah Azze ve Celle bu dünya hayatındayken hiçbir menfaat gözetmeksizin, hiçbir çıkar gözetmeksizin birbirini sadece Allah için seven, Allah için birbirlerine sevgi besleyen, bunun yanında da buluşmalarını Allah için gerçekleştiren ve ayrılmaları da Allah için olan kimseleri Allah Azze ve Celle ahiret gününde bu şekilde mükafatlandıracaktır. Diğer vesaire insanlar mahşer gününün dehşetinden dolayı, mahşer gününün azabından dolayı ayeti kerimelerde buyurulduğu üzere annesinden, babasından, eşinden, çocuklarından, kardeşlerinden, yani tüm ailesinden vazgeçebilecek bir hale gelirken bu birbirini Allah için sevip de buluşmaları da ayrılmaları da Allah için olan kimseler Rabbimizin arşının gölgesi altında koruma altına alınacaklardır. Allah Azze ve Celle bizleri bu zümre insanlardan eylesin inşallah. Bakınız muhterem kardeşlerim, Müslüman bir kişi din kardeşini menfaat ve bir çıkar için değil, sadece Allah için sevmelidir. Sevgi duyacaksa sadece Allah için duymalıdır. Zira duyulan sevgilerin en iyisi, duyulan sevgilerin en güzeli ve hatta en kalıcı olanı Allah için olanıdır. Allah için duyulan bir sevgi bu dünyada baki kaldığı gibi vallahi ahirette, cennette de ebedi olarak baki kalacaktır. Çünkü o sevginin temelinde Allah rızası yatar değerli kardeşim. Ve bunun yanında da Müslümanların birbirleriyle buluşmaları da ayrılmaları da Allah için olmalıdır. Tamam, Müslümanların birbirleriyle Allah için buluşmaları, hele de iki Müslümanın birbirinden Allah için ayrılmaları, birbirinden Allah için vazgeçmeleri bir hayli zor olabilir. Lakin manevi olarak bir mesele ne kadar çok zor olursa bunun mükafatı da, bunun karşılığı da o kadar fazla olacaktır. Şimdi bu konular hakkında, yani hem Allah için sevme, hem Allah için buluşma, hem de Allah için ayrılma konuları hakkında buyurulan çok muazzam mükafatlar var.
Hem bu mükafatlardan bahsedelim inşallah, hem de kendi hayatımız üzerinde örneklendirmeye çalışalım. Çalışalım ki varsa bu konularda bir eksiğimiz, bir gediğimiz, o eksiklerin farkına varıp iyileştirme yolunda çalışalım inşallah değerli kardeşlerim. Şimdi bu konular hakkındaki buyurulan mükafatlar şu şekildedir. Bu arşın gölgesi altında gölgelenme mükafatı haricinde buyurulmuş olan mükafatlar değerli kardeşlerim. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Hadis-i şerifimiz Müslim'de geçiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, vaktiyle adamın biri kendi köyünden çıkıp başka bir köydeki arkadaşını ziyaret etmek için yola koyuldu. Bunun üzerine Allah Azze ve Celle o kişiyi gözetlemesi için, o adamla konuşması için bir tane melek görevlendirdi. Ve Allah Azze ve Celle'nin görevlendirmiş olduğu o melek, o adamın gideceği yol güzergahı üzerinde adamı beklemeye başladı. Adam belli bir vakit geçtikten sonra meleğin yanına geldiğinde melek adama sordu. Tabi adam kendisine o soru soranın melek olduğunu bilmiyor. Melek adama sordu. Dedi ki kardeşim nereye gidiyorsun? Adam cevaben dedi ki falanca bir köyde benim bir din kardeşim var, onu ziyarete gidiyorum dedi. Melek tekrar sordu. Dedi ki ey kardeşim, o yanına gideceğin kişi senin akraban mı? Dedi ki hayır. Melek tekrar sordu. Peki ya kardeşim, o yanına gideceğin kişiden elde etmek istediğin bir menfaatin mi var? Yani bir çıkar uğruna mı gidiyorsun? Adam tekrar hayır cevabını verdi. Bunun üzerine melek sordu. Dedi ki kardeşim, sen o kişinin yanına niçin gidiyorsun? O arkadaşının yanına niçin gidiyorsun dedi. Bunun üzerine adam cevaben dedi ki ben o kardeşimi Allah için seviyorum. Ben o kardeşimi sadece Allah rızası için seviyorum. Ve ziyaretimi de bunun için yapacağım dedi. Ve o kardeşimin yanına da bunun için gideceğim dedi. Melek cevaben dedi ki ey falanca, sana müjdeler olsun. Sen o kardeşini nasıl seviyorsan, o arkadaşını nasıl seviyorsan Allah da seni öyle seviyor. Sen o din kardeşini nasıl seviyorsan bunun karşılığı olarak da Allah Azze ve Celle seni öyle seviyor. Ve ben bu müjdeyi vermek için Allah tarafından sana gönderilen bir elçiyim, bir meleğim dedi değerli kardeşim. Subhanallah. Gördüğünüz gibi değerli kardeşim, Allah için sevmenin karşılığı Allah tarafından sevilmektir. Ve geçtiğimiz haftaki sohbetimizden de hatırlayacaksınız. Vallahi verilebilecek en büyük karşılık budur. Verilebilecek en büyük mükafat budur. Yani kişinin Allah tarafından sevilmesidir. O halde değerli kardeşlerim, böyle bir mükafata dahil olabilmek için yapacağımız şey bellidir. Nedir o? Sevgilerimiz Allah için olsun.
Sevdalarımız Allah için olsun. Sevgilerimizin temelinde bir menfaat, bir çıkar yatmasın. Seveceksek Allah için sevelim değerli kardeşim. Eşimizi seviyoruz, Allah için sevelim. Anne babalarımızı seviyoruz, Allah için sevelim. Kardeşlerimizi seviyoruz, Allah için sevelim. Evlatlarımızı seviyoruz, Allah için sevelim. Hele de aramızda akrabalık bağı bulunmayan arkadaşlarımızı seviyoruz, Allah için sevelim değerli kardeşim. Yani örnek veriyorum. Anne babalarımıza karşı olan sevgimizin temelinde kendileri vefat ettikten sonra bizlere kalacak birkaç dönüm arazi olmasın muhterem kardeşim. Yani onlara karşı sevgimizin temelinde bu yatmasın, birkaç dönüm arazi olmasın. Eğer biz anne babalarımızı birkaç dönüm arazi uğruna seversek, sevgilerimizin temelinde bu yatarsa sadece arazi sahibi olmuş oluruz. O da bugün vardır, yarın yoktur, bizden sonrakilere yar olur. Ama yok, bizim sevgilerimizin temelinde Allah rızası yatarsa, bizim sevgilerimizin temelinde hiçbir menfaat yatmazsa, hiçbir çıkar yatmazsa, sevgilerimizi Allah için yaparsak, sevdalarımızı Allah için duyarsak, vallahi bunun karşılığında Allah Azze ve Celle bizi sevecek. Allah Azze ve Celle bizi severse de geçtim dünya arazilerini, cennet arazileri bizim olacak inşallah. Cennet evleri bizim olacak. Ve bu birbirini sevenlere cennette öyle araziler verilecek ki, cennette öyle evler verilecek ki, vallahi diğer cennet ehli o evlere baktıklarında gıpta edecekler. Diğer cennet ehli o evlere baktıklarında hayret içerisinde kalacaklar. Bu konu hakkında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah için birbirlerini sevenlerin cennetteki evleri doğuda ve batıda görülen yıldızlar gibi parıldar. Cennettekiler sorarlar, derler ki bu yıldız gibi parlayan evler kimlere aittir? Bu evler kimlerindir derler. Bunun üzerine kendilerine şu şekilde cevap verilir. Bu görmüş olduğunuz evler dünya hayatındayken birbirini hiçbir menfaat gözetmeksizin, hiçbir çıkar gözetmeksizin sadece Allah için sevenlerindir denilir değerli kardeşim. İşte muhterem kardeşlerim, Müslümanlar dünya hayatındayken birbirlerini sadece Allah için sevmenin karşılığını bu şekilde alacaklardır. İlk olarak Allah Azze ve Celle'nin sonsuz olan sevgisini elde edecekler, sevgisini kazanacaklar. Yetmeyecek, cennette kendilerine herkesin imreneceği bir ev verilecek. Yıldız gibi parıldayan köşkler verilecek kendilerine. Allah Azze ve Celle bizleri bu zümre insanlardan eylesin inşallah. Rabbim birbirimizi kendisinin rızası için sevip bu mükafatları elde eden kullarından eylesin. Daha sonra değerli kardeşlerim, bu birbirlerini Allah için sevenlerin kıyamet gününde Allah Azze ve Celle'nin katında öyle bir değeri olacak ki, Allah Azze ve Celle'ye manen o kadar yakın olacaklar ki, vallahi peygamberler ve şehitler dahi o insanlara imrenecekler. Peygamberler ve şehitler dahi o insanlara gıpta edecekler. Nitekim bu konu hakkında Şu şekilde bir hadis-i şerif buyurulur değerli kardeşlerim. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiram efendilerimize seslendi. Dedi ki, ey insanlar, dinleyin ve diyeceklerimi akıllarınızda iyi tutun. Şunu iyi bilin ki Allah Azze ve Celle'nin öyle kulları vardır ki bu kullar kıyamet gününde peygamber olmadıkları halde, şehit olmadıkları halde Allah Azze ve Celle'ye olan yakınlıklarından dolayı, Allah Azze ve Celle'nin yanında olan değerlerinden dolayı peygamberler ve şehitler o kullara gıpta edecekler. Peygamberler ve şehitler o insanlara bakıp imrenecekler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Dediler ki ya Resulallah, bu insanlar kimlerdir? Bu insanlar ne yaptılar ki peygamberler o kullara bakıp da imreniyorlar? Bu insanlar ne yaptılar ki şehitler o kullara bakıp da hayret içerisinde kalıyorlar? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevaben dedi ki, o kullar, yani peygamberlerin ve şehitlerin imrenmiş olduğu o kullar, dünya hayatındayken aralarında akrabalık bağı olmadan birbirlerini sadece Allah için sevenlerdir buyurdu. Subhanallah. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözlerine devam etti. Dedi ki, işte bu insanlar kıyamet gününde Allah Azze ve Celle'nin kendilerine özel olarak tahsis ettiği nurdan minderler üzerinde oturacaklar. Nurdan tahtlar üzerinde oturacaklar. O insanların yüzleri nurlu olacak, giymiş olduğu kıyafetleri de nurlu olacak. Kıyametin dehşetinden dolayı bütün insanları korku sarmışken bu insanlar asla korkmayacaklar. Çünkü bu insanlar Allah dostlarıdır buyurdu değerli kardeşim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi soruyorum sizlere. Birbirini Allah için sevip de bu denli haddi ve hesabı olmayan mükafatları elde etmek varken, yahu bir kişi niçin gidip de bir din kardeşine ufak bir menfaat uğruna sever? Neden gidip de bir kişi bir din kardeşini ufak bir maddi gelir için sever? Değil mi değerli kardeşim? Bu kadar mükafat dururken az buçuk bir menfaat için bir din kardeşini sevmek yani akıllı insanların işi değildir. Allah Azze ve Celle bizleri boş sevgilerden muhafaza eylesin. Rabbim aramızda akrabalık bağı olmayan arkadaşlarımızı sadece kendisinin rızası için sevip ve bunun neticesinde de o dostluğumuzun, o arkadaşlığımızın bu dünyada baki kaldığı gibi ahirette de ebedi olarak baki kalmasını cümlemize nasip eylesin. Ve öyle de olacak Allah'ın izniyle. Yani bu dünyadayken Allah için sevdiğimiz o dostlarımız da Aramızdaki o dostluğumuz cennette ebedi olarak baki kalacaktır değerli kardeşim. Nitekim bu konu hakkında Ruhul Beyan'da geçen, yaşanacak olan çok muazzam bir kıssa var. Bunu anlatıp sohbetimi kapatıyorum inşallah. Kıyamet gününde bir kul getirilir. Kendisi hesaba çekilir ve sevapları, günahları tartılır. Bir de bakar ki o kimsenin sevapları ve günahları eşit gelir. Allah Azze ve Celle o kuluna der ki, ey kulum, gördüğün gibi sevapların ve günahların eşit geldi. Senin cennete gidebilmen için, senin cenneti elde edebilmen için sadece bir tane sevaba ihtiyacın var. Ben sana izin veriyorum. Git mahşer kalabalığının içerisine, tanıdıklarının yanına. Annen olur, ailen olur, akraban olur, git bakalım. İste onlardan bir tane sevap, eğer sana verirlerse cennet senindir der. Kişi bu müsaade üzerine mahşer halkının yanına gelir. O safları yararak annesini bulur muhterem kardeşim. Annesinin yanına gelir. Der ki, anneciğim sen dünyadayken tırnağıma zarar gelmesini istemezdin. Saçımın teline zarar gelmesini istemezdin. Bak ben bugün şu durumdayım. Böyle böyle bir durum var. Benim cennete gidebilmem için bir tane sevaba ihtiyacım var. Bana o sevaplarından bir tanesini verebilir misin der. Değerli kardeşim. Annesi bunu kabul etmez. Annesi o bir tane sevabı oğluna, kızına, her kimse değerli kardeşim evladına vermez. Kişi annesinin yanından çıkar, babasının yanına gelir. Der ki babacığım sen dünyadayken yemedin yedirdin bana, içmedin içirdin, giymedin giydirdin. Ya bu dünyadayken bu kıyamet gününde benim bir tane sevaba ihtiyacım var. Eğer bu bir sevabı alırsam cennete gideceğim Allah'ın izniyle der. Ve bu istek üzerine hakikaten muhterem kardeşim babası da bunu kabul etmez. Babası da o sevabından bir tane kendisine vermez. Kişi kardeşlerinin yanına gider. Kardeşleri de aynı şekilde aynı cevabı verir. Kişi eli boş bir şekilde Allah Azze ve Celle'nin huzuruna gelir. Der ki ya Rabbi bildiğin gibi kimse bana sevaplarından vermedi. Elim bomboş bir şekilde huzuruna geldim ya Rabbi der. Allah Azze ve Celle bu sefer sorar ki kuluna, ey kulum dünya hayatındayken birbirinizi benim rızam için sevdiğin bir arkadaşın var mıydı der. Kişi düşünür der ki ya Rabbi evet daha yeni aklıma geldi. Benim dünyadayken bir tane dostum vardı. Ben onu senin rızan için seviyordum. O da beni senin rızan için seviyordu ya Rabbi der.
Allah Azze ve Celle müsaade verir. O kul dünyadayken kendisini Allah için sevdiği arkadaşının yanına gider. Der ki arkadaş bak durum bundan bundan ibaret. Benim bir tane sevaba ihtiyacım var der. Ve arkadaşı bu isteği kırmaz muhterem kardeşim. Kendi sevaplarından bir tanesini o arkadaşına verir. Tabiri caizse o sevabı alan kişi güle oynaya Allah Azze ve Celle'nin huzuruna gelir. Der ki ya Rabbi o dostum, o arkadaşım, dünya hayatındayken senin rızan için sevgi beslediğim o arkadaşım bana sevaplarından bir tanesini verdi der. Allah Azze ve Celle de cevaben der ki ey kulum ben o kulumdan sevabı aldım, senin hanene koydum ve o kulumdan da hiçbir şey eksiltmedim. O kulumdan da hiçbir şey eksiltmedim. Varın ikiniz de beraber cennetime girin der değerli kardeşim. Ve o iki arkadaş dünyadayken birbirini Allah için seven iki dost kol kola girip cennet yolunu tutarlar muhterem kardeşim. İşte bu şekilde dünya hayatındayken birbirini Allah için sevmiş olduğumuz dostlarımız da aramızdaki dostluğumuz ebedi olarak cennette baki kalacaktır inşallah. Allah Azze ve Celle bizlere bu dostluklardan nasip eylesin. Şimdi bu birbirini Allah için sevmenin karşılığında kişiye verilecek olan mükafatları kısa başlıkları halinde sıralayalım inşallah. Özet olarak geçelim, akıllarda daha kalıcı olsun. Birincisi, birbirini Allah için sevenleri Allah Azze ve Celle sevecektir. İkinci olarak konumuzda buyurulduğu üzere o insanlar hiçbir gölgenin bulunmadığı mahşer gününde Rabbimizin arşının gölgesi altında gölgeleneceklerdir. Üçüncü olarak değerli kardeşlerim, o insanlar yani birbirini Allah için sevenler kıyamet gününde Allah katında o kadar çok değerli olacaklar ki, Allah Azze ve Celle'ye manen o kadar yakın olacaklar ki peygamberler ve şehitler dahi o insanlara imrenecekler. O insanlara gıptayla bakacaklar. Dördüncü olarak o insanların yüzleri nurlu olacak. Giymiş olduğu kıyafetleri nurlu olacak ve son olarak da o insanlar dünya hayatındayken birbirini sadece Allah için sevenler cenneti elde edecekler, cenneti kazanacaklar ve o cennette kendilerine öyle evler verilecek ki, yıldız gibi parıldayan öyle evler verilecek ki diğer cennet ehli o evlere bakıp gıpta edecekler muhterem kardeşim. Allah Azze ve Celle bizleri bu mükafatlardan mahrum eylemesin. Rabbim birbirimizi kendisinin rızası için sevip böylelikle de bu mükafatları hakkıyla elde etmeyi cümlemize nasip eylesin.